Ekonomik tablo bizi Ramazan'ın içerisine bulunacak olduğumuz günlere getirirken biraz mahzun, biraz yorucu bir şekliyle beraber getirmektedir. Bunun için maalesef ağız tatlarımız kaçmıştır. Bunun hasebiyle iktidarımızın yürüttüğü, bu geldiğimiz noktada iktidarımızın yürüttüğü tarım politikası çökmüştür. Değerli basın mensupları, bugünkü toplantımızın gündemi gıda fiyatlarındaki artışı, yükselişler ve milyonlarca insanımızın sağlıklı beslenme sorunu yaşaması hakkında olacaktır. Ülkemiz sizin de bildiğiniz üzere tarımda kendisine nadiren yetecek ülkeler statüsündeydi. Ülkemiz kendi kendine yeten yedi ülkeden bir tanesiydi. Şimdi bugün ülkemizin insanları temel besin ve sağlıklı besine ulaşma noktasında çok büyük sıkıntılar çektiğini hep beraber müşahede ediyoruz. Geçenlerde Cumhurbaşkanımız bir cümle söyledi. Takdir etmişsiniz. Evet, ekonomik kriz var, fiyat, fiyat, fahiş fiyat artışlarımız var ama herkes istediği ürüne ulaşamıyor, ulaşabiliyor diye bir cümle söylemişti. Biz de kendisine Sayın Cumhurbaşkanımız, herkes istediği ürüne ulaşabiliyor derken biraz yanıldığınız kanaatindeyiz. Evet, parası olan ve mutlu azınlık dediğimiz, elit dediğimiz kitleler her arzu ettiklerine ulaşabiliyorlar, doğru. Fakat ülkemizin girdi sıkıntısı olan, ailesini zoraki geçindiren insanlarımız her istediğine ulaşabilmekte sıkıntı çektiğini bizler farklı düşündüğümüzü ifade etmek istiyoruz. Küçük esnaf dediğimiz, asgari ücretli dediğimiz, emekli dediğimiz kitlenin her istediğini, her istediği zaman alabildiğine ihtimal vermiyoruz. Milyonlarca insanın sağlıklı beslenmesinin sorumlusu, sağlıksız beslenmesinin sorumlusu tabii ki bugünkü içerisinde bulunan mevcut iktidardır. Nasıl ki bugün iyi işler yapıldığı zaman, güzel işler yapıldığı zaman bunun karşılığında evet mevcut iktidar bu işi güzel yaptı diye teşekkür ediyorsak, bugün içerisine düşmüş olduğumuz bu sıkıntının da, içerisinde düşmüş olduğumuz bu cenderenin de tek sorumlusu mevcut iktidar ve ortağıdır. Evet, ülke nüfusunun büyük kısmı açlık ve yoksulluk sınırının altında boğuşmaktadır. Değerli basın mensupları, bir atasözümüz vardır. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Bugün tam da bunu yaşıyoruz. Asgari ücretliler, dar gelirliler, emekliler, küçük esnaf, kırsal kesimde yaşayan milyonlarca vatandaşımız maalesef sürekli fakirleşmekte ve enflasyonun altında ezilmektedirler. Temel ihtiyaçlarına bile ulaşmakta zorluk çekmektedirler.
AK, AK Parti iktidarı başından beri yanlış ve hatalı bir ekonomi ve tarım dış ticaret politikası izlemektedir. Başta enerji, enerji olmak üzere girdi fiyatları artarken ürünlerin fiyatı aynı oranda artmadığı için çiftçilerimiz, köylülerimiz zarar etmektedir. Zarar eden çiftçimiz ve köylümüz maalesef toprağını terk etmekte ve üretimi azaltmaktadırlar. Böylece arz ve talep dengesi bozulmaktadır. Konuşmalarında ülkemiz insanının için di-, devamlı dini motiflerle beraber motive etmeye gayret eden mevcut iktidarımız bütün insanlığı kendisine Allah'ın emanet olarak görmektedir. Fakat bugün Allah'ın emanet olarak gördüğü bu insanlar maalesef acı çekmektedir ve sıkıntıyla yaşamaktadırlar. Bunun için bu Allah'ın kullarına daha fazla eziyet çektirmeden işi ehline vermeyi tavsiye ediyoruz. Bunun yolda seçimden geçtiğini düşünüyoruz. Derhal ülkemiz seçime gitmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve bu iktidardan bir an önce ülke olarak kurtulup yeniden adil, yeniden liyakatli, yeniden şeffaf, adaletli paylaşım üzerine kurulacak bir hükümet talebimiz vardır. Evet, bundan sonra bu girişgahtan sonra sizlere bizler susuyoruz, bizler sesimizi kesiyoruz ve buradaki temel ihtiyaç maddelerini konuşturuyoruz. Kıymetli arkadaşlar, ev, ev, hepimizin evde temel ihtiyaç dediğimiz bu malzemelerin fiyatlarını ufak bir müşahede etmek istiyorum. Ayçiçek yağı, ayrıyetten başlangıç olarak şunu da söylemek istiyorum. Hiçbir her konuşmama başlarken hiçbir kesime haksızlık yapmak istemiyorum. Hiçbir olmamış şeyi olmuş gibi göstermek istemiyorum. Olmuş bir şeyi de görmemezlikten gelmek istemiyorum. Bugün görüyoruz ki gıda fiyatlarında yüzde elliden yüzde dört yüze kadar bir fiyat artışı vardır. Biz son alt, bazı ürünlerde son altı ayı, bazı ürünlerde de son bir yılı baz aldık. Eğer ki son üç yılı, dört yılı baz almış olsaydık enflasyon oranları inanın ki yüzde üç yüzü, yüzde dört yüzü, yüzde beş yüze kadar ulaşmış olacaktı. Bu haksızlık olmasın diye bazı ürünlerde son altı ay aldık, bazı ürünlerde de son, son bir yılı aldık. Bugün gördüğümüz kadarıyla zam şampiyonu ayçiçek yağımız. Bugün bir altı ay önce yetmiş beş ila beş kiloluk bir zeytinyağının yetmiş beş ila doksan lira arasında satılırken bugün beş lira, beş kiloluk ayçiçek yağımız yüz elli lira ile yüz doksan lira arasında satılmaktadır. Bugün kırmızı mercimek dediğimiz evimizin temel ihtiyaç maddesi on lira civarındayken iki bin yirmi yılının sonlarına doğru bugün yirmi beş T L civarında satılmaktadır. Kırmızı et dediğimiz iki bin yirmi birde Kasım ayında altmış T L'ye satılıyordu. Bugünkü kırmızı etimizin fiyatı yüz otuz lirayla yüz kırk lira civarında. Bugün hala daha zam konuşuluyor arkadaşlar. Bu da son altı ay içerisinde etin üzerine gelen zam yüzde yüz on beş olduğu gö- göstermektedir. Tavuk eti dediğimiz protein beslenmesini etten alamayıp da biraz daha orta kesimli insanların dediği eti alamayıp da tavuğa yönelen insanların yirmi liraya aldığı tavuk etinin kırk lirayla elli lira arasında olduğunu müşahede ediyoruz. Bugün kemiksiz etin fiyatı bazı yerlerde elli lira, bunu az önce söyledim ya ki en asgari seviyeden tutmak istiyorum ki haksızlık olmasın diye elli T L bandındadır bugün tavuğun fiyatı. Süt ürünlerimiz bir yıl önce iki bin yirmi bir yılında dört yetmiş beş lira civarındayken bugün süt ürünlerimiz on bir ila on üç T L arasında seyretmektedir. Sütte yaşanan fiyat artışımız yüzde yüz elli beş oranındadır. Soğan fiyatları hakeza bugün hepimizin pazarda konuştuğu, dilimizde pelesenk olan, hepimizin müzakere ettiği konu, e, soğan bile yedi sekiz lira olmuş, patates sekiz dokuz on lira olmuş bazı yerlerde. Bakıyorsunuz ki soğan fiyatları iki yirmi beşten yedi ila sekiz lira arasında olmuş. Soğanın enflasyonu yüzde yüz sekseni geçmiş bulunmaktadır. Patatesimizin fiyatı iki bin yirmi bir yılı fiyatı yüzde yüz yirmi artan beş T L olan patates sekiz T L'den satılıyor. iki bin yirmi bir yılında yüzde yüz yirmi artmış ve ondan sonra da bugün itibariyle beş T L'ye gelmiş. beş T L'den sonra da sekiz T L olmuş patatesimiz. Yani üç ay içerisinde patatese ilave olarak yüzde elli zam olmuş. Pirinç fiyatları, ekmek fiyatımızı arkadaşlar şu an söylerken, arkadaşlar sabah gelirken bizim yaptığımız hazırlık iki buçuk lira üzerindendi ama maalesef üzülerek söylüyorum. Çünkü ailelerimizin temel ihtiyacı, temel besin maddesi ekmek bu sabah itibariyle üç T L olmuştur. Biz yaptığımız hazırlıkta maalesef bu sabaha kadar çalışıp da bir haftada yaptığımız bu çalışmanın son dakikayla beraber bozulmuş olduğunu da görüyoruz. Ekmeğin fiyatı bu sabah itibariyle üç T L olmuştur. Bir önceki dönemde ekmek iki yüz elli gramdan iki yüz on grama düşürülerek fiyat artışı baskılanmıştı ama bugün sabah itibariyle ekmeğimizin fiyatı üç T L olmuştur. Pirinç geçen yıla oranla on bir T L iken on sekiz T L'nin üzerinde olmuştur. Pirinçteki fiyat artışımız yüzde yetmiş beş oranındadır. Toz şekerimiz hakeza iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılında beş lira civarında olan toz şekerimiz bugün on bir ila on iki elli arasında satılmaktadır. Şekere yapılan zam yüzde yirmi oranındadır. Yumurt yüzde yüz yirmi oranındadır.
Başkanım, bunlar dediğim gibi e, biz bugünkü arkadaşlarımızı çok zor duruma düşürmemek için baktığımız oranlar en alt seviyedeki oranlardır. Yani almış olduğumuz rakamlar en alt seviye rakamlarıdır. Yumurta hakeza perakende satış fiyatı elli altmış kuruş olurken bugün bir buçuk ila bir yetmiş beş bir seksen arasında olmuştur. Yumurtadaki zam oranımız yüzde iki yüzdür. Un elli kilogramlık un fiyatımız yüz yirmi lira iken Mayıs ayında yüz altmış T L'ye çıkmış. Unun çuvalı bugün ortalama dört yüz altmış ile beş yüz lira arasındadır. iki bin yirmi bir Mayıs ile Kasım arasında ortalama yüzde iki yüz artarak kilo bazında dört yüz altmış T L'ye ulaşmıştır. Bugün ise unun fiyatı on iki ila on beş lira arasında seyretmektedir. Makarna fiyatlarımız beş yüz gramlık makarna fiyatımız üç altmıştan yedi lira sekiz lira civarına ulaşmıştır. Makarna artışımız da yüzde yüzün üzerindedir. Evet, ülkemizde gerçek enflasyon budur. Türkiye'de milyonlarca insanımızı etkileyen enflasyonun hakiki oranı yüzde yüzlerin çok üzerindedir. Halkımızın büyük bir kısmının satın alma gücü üçte iki oranında azalmıştır. Burası sözün bittiği yerdir. Tek çare vardır. Orada yönetenlerin halktan özür dilemesidir ve erken seçim tablosu oluşturulmasıdır. Bu tablonun daha fazla ağırlaştırılması, ağırlaştırılmaması gerekmektedir. Bir sözümüzde, son sözümüzde, son seçim yasasıyla beraber hükümetimizin bugünkü yapmış olduğu, bugün bu ekonomik tabloyu görmezden gelip oy kayıplarını yapacak oldukları yasalarla beraber üstünü örtme gayretleri beyhudedir. Halkımız enflasyon oranlarını markete gittiği zaman bizim anlattığımızdan daha fazla yaşıyordur. Şimdi TEFE ve TÜFE bugün e, bakıyorsunuz özel araştırma şirketi TÜİK diyor ki TÜFE oranları, TÜFE oranları kendilerine has yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli civarında çıkartıyorlar. Özel araştırma şirketleri daha fazla yüzde yüz, yüzde yüz on arasında çıkartıyorlar. Ama biz diyoruz ki siz istediğiniz kadar saklasanız da, TÜİK'le beraber baskılasanız da, özel araştırma şirketleri normal gündemi takip edip de gerçekleri kendilerine ulaştırsalar da halkımızın kendisi artık özel araştırma şirketi olmuştur sayenizde. Enflasyondan etkilenmemek için sıkıntıya düşmüş olan kitlerimiz market market dolaşıp ürün fiyatlarını test edip en ucuzunu bulup almaya gayret etmektedir. Onun için enflasyon oranlarını en iyi bilecek olanlar kıymetli halkımızdır. Hepinize teşekkür ediyorum.